Sakin ol demek neden işe yaramaz? Çocuğunuz öfke krizi geçiriyor ve siz ona sakin ol diyorsunuz. Peki bu neden yangına körükle gitmek gibi? U C L A'de yapılan bir araştırma gösteriyor ki öfke anında çocuğun beyninde duygusal sistem devrededir. Mantık ve dil sistemi ise adeta kapalı. Yani sakin ol komutunuz kapalı olan bu sisteme ulaşamaz. Hatta beyni daha da tetikler. Çünkü beyin o an tehlike duyar, sakinlik değil. Peki ne yapmalı? Cevap basit. Yansıtma. Sadece şunu söyleyin. Ne kadar sinirlendiğini görüyorum. Bu basit cümle çocuğun anlaşıldığını hissetmesini sağlar ve beynin kendini düzenleyen ağlarını anında aktive eder. Unutmayın, yansıtma, duygusal düzenlemenin anahtarıdır. Yorumlara sakin ol yazın, size ilgili P D F rehberimi göndereyim. Ben klinik psikolog Seda Sinem Çağlar. Ebeveynlik yolculuğunuzu kolaylaştıracak bilimsel bilgiler için beğenmeyi ve takipte kalmayı unutmayın.